Ben gerçekten bir gün sanırım bu eleştiri konseptini yaparken öleceğim. Ulan bu dönemde neden herkes prim yapmaya, izlenmeye çalışıyor? Yani sanki herkes neden ünlü olmak zorundaymış gibi davranıyor. Hani birinize izlenmeyi verin, herkes fenomen olacak diye bir şey yok sonuçta. Bu düşünce sağ olsun sütyenli nineler, azgın dedeler, bir de alnını Allah yazdıran lama... Lama değil at. Son zamanlarda çok türediler. Yok abi yani ben gerçekten bu yaşadığımız dönemden ölüyse nefret ediyorum. Eğer bilmiyorsanız bu piyasanın lam çukurlarında yaşayan Tablet Reis, Eren Karayılan ve gerçekten artık görmekten utandığım Unicorn Mert var. Bir de bunlar yanlarına iki tane no name alıp toplanmışlar, beraber video falan çekiyorlar. Artık gerçekten birinin ağızlarının payını vermesi gerekiyor. O zaman siz arkanıza yaslanın, çayınızı demleyin, mısırınızı patlatın ve gelin beni videonun sonuna kadar bir izleyin. Şimdi kalkıp uzun uzun bıdı bıdı falan yapmayacağım. Tablet Reis Testo Taylan'ın başımıza saldığı bir vaka, bu unicorn herif de insanları dinleri üzerinden aşağılayıp gördüğüm en saçma mizahları yapan yeraltı filmin başımıza saldığı bir vaka. Bir de yanlarına bizim gariban Eren Karayılan'ı almışlar, yani gerçekten bu çocuğa çok üzülüyorum. İzlenme uğruna elemanı peşine takmışlar da neyse. Şimdi bunun sorun falan ne derseniz ben size videoları sıralamaya başlayalım ve gelin beraber bir bakalım.
Ben Türk'üm.
Ben Kürdüm.
Ben Karabük'üm. Ben Lazım. Ben Arap'ım.
Biz Bahia çocuğuyuz.
Biz Orospu.
Öncelikle siz bir sikke bile değilsiniz. Bir de hala üstünden yıllar geçmiş olayı alıp aynı espri yapmaya çalışıyor ya, yemin ederim mitoz canlı gibisin kankam. Şaka bir yana bu iki eleman da kim ben onu anlayamadım. Hani arkadaşları falan diyeceğim de yıllardır görmedik sonuçta. Demek ki arkadaşları da değiller. Adamlar ünlenince bir anda ortaya mı çıktılar yoksa para verip kanka gel de bize senin yüzünden izlenme kasalım deyip mi çekmişler bilemedim. O yüzden karışmayacağım. Yani bu soytarı gösterisi ne zaman bitecek anlamıyorum hiç. Bir de yetmezmiş gibi şu unicorn denen elemanın yaptığı hareketlere bir bakalım.
Tablet Reis dövme yaptırdı. Beni de gaza getirdi. Ben de alnıma Allah dövmesi yaptıracağım. Evet arkadaşlar, dövmeyi yaptırdım. Umarım ileride pişman olmam.
Vay kanka ya çok komikmiş, alnıma Allah yazdırdım. Böl. Ulan şu ülkede ne kadar enteresan tip varsa ne birinin inancına saygısı var ne de bir şeye. Komik falan da değil oğlum, sadece ilgi çekme amacıyla yapılmış hareketler. Dostum umarım yarın bir gün sokağa çıktığın zaman sağ salim dönebilirsin bu rezaletlikten sonra özellikle. Şu tablette Allah desem kaç kişi beğenir falan diye aklınca espri yapmaya çalışmış ya, neyse. Üstelik Müslüman olmasına rağmen kendi tanrısıyla dalga geçen adamı sırf izlenme için yanına gelmiş yapışmış ya, ona da hiçbir şey demiyorum. Sen çok karaktersiz bir insansın.
Yorumuna kırk sekiz saat boyunca yanıt gelmeyen bir kişiyle buluşuyoruz arkadaşlar. Tablet Reis, Unicorn Mert ve Eren Karayılan. Yorum atın ve yorumunuz iki gün boyunca hiç yanıt almazsa bizimle buluşacaksınız.
Vay be, yorumum like almazsa sizle mi buluşacağım? Aman tanrım, hayatımda yaşadığım en iyi gün. Oğlum ne keriz bir sazan avı bu ya. Bir de şunu kazanmak için <laughs> çabalayan mı çıkacak gerçekten mi? Yani birisi nitelikli dolandırıcı, biri alnına Allah yazan saygısız herif, biri de garibim çingen yani. N P C toplantısı mı yapacağız?
Altın sandık, gümüş çıktı çocuk.
Evet, ekip yetmemiş ki altın çocuğu da getirmiş eleman. Ben bunu seven insanları da anlamıyorum. Şu çocuğu seven hiçbir yetişkin görmedim. Hepsinin yaşı çok küçük. Elemanın Çinli emaneti kadar boyu var. Omegle'ye girip milletin karısını kızını taciz ediyor. Yani çok da sevilesi bir tipi yok. Bir de komikmiş gibi takılıyorlar ya. Allah'ım var ya böyle puf, ense bir koyacağım.
Üç yüz tane tüfek al.
Bu eleman bir şey gördü mü var ya gerçekten bokunu çıkarana kadar inek sağar gibi sağmaya devam ediyor. Mesela örnekler gelsin.
Sana pizza, parasını yap. Hurra, hurra. Dikkat al, vatansı yap, bana bana Hezbollah. Hedef ben miyim lan? Oraya gelmeyeyim lan.
Ya bak bir yorum gördüm, tamam mı? Bu olayın özeti olmuş. Ben hani fakirdin amına koyayım. <laughs> Bundan bayağı önce Tablet Reis ilk çıktığı zamanlar kendi çıkarımlarımdan yalan söylediğini anlattığım bir video yapmıştım. Yani şimdi size statları şöyle koyayım da anlayın. Gördüğünüz üzere zamanında hem insanlar hem de izleyen yayıncılar tarafından linçlenmiştim. Misal Tokter yayın açıp eee kardeşim prim yapıyor valla kolay gelsin falan deyip kapatmıştı. Peki günümüze döndüğümüzde kim haklıymış? Eh görüyoruz. Yani ben bu insanları da anlamıyorum. Sürekli beni linçleyip linçleyip sonra tıpış tıpış nasıl geliyorlar her seferinde, çok garip. Dur ya dur, ne olur dur, Allah aşkına dur, kendini daha fazla rezil etme, dur, alo.
Sare, eğleniyor musun?
Çok eğleniyorum. Çok çok eğleniyorum. Allah Allah ya. Niyeyse tam senin tarzında olan, sanki arkadaşın olduğun birine çıkmış gibi bu yorum çekilişi. Ama yok canım, benim Asburun abim öyle şeyler yapmaz ya. Siz yalancısınız oğlum.
Merhaba arkadaşlar, bugün bir kutu açılımına daha hoş geldiniz. Bu sefer bir kutu daha açılımı yapacağım.
Yani Eren kardeşime helal olsun, <laughs> benim yapmak istediğimi yapmış. Adamların video için çektikleri, düştükleri hale bak. Eren kardeşim gel sen onları boşver. Ben sana makarna, kola, çiğ köfte ne istiyorsan ısmarlarım. Bırak parasını bana gel.
Sürdü beni like kanı. Akar dere gibi yatak bir yanı. Der bana.
Oh, Tesla'nın paraları çar çöp ederken ben au, anne oğlun Starboy oldu anne. Kısaca demem odur ki sosyal medyada prim ve etkileşim verdiğiniz insanlara dikkat edin. Yoksa yarın bir gün böyle bizim başımıza musallat oluyorlar a**ına koyayım. Adamların tek maksadı prim kasmakken hala savunan ve bu soytarı gösterilerinden eğlenen insanları görüyorum. Biraz entel olun, kendinizi geliştirin, yararlı, faydalı insan olun. Hadi hiçbirinin olmuyorsunuz. S**lerin gidin bunlara etkileşim vermeyin o zaman. İki telefon kaydırıp Reels'larda bunlara prim vermeyin. Açıklamalardan Discord sunucuma gelmeyin. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Sinirlendirmeyin beni. Şakaydı.